Ne aldığımı görmediniz değil mi? GP mi Bas Lose? Bak üzerim seni babacım. Üzerim. Bas Lose. GP mi? Vaa, ben kaçar kalarıma geceleri şafağa. LOL mü ben kaçar. Baba GG bebe, baba GB. Pap GP'si kadar kalın olmasa da bizimkisi de kalın. Aynen öyle babacım. İnşallah cin gelmez ya. Bu oyun nedense lose geldi bana. Şuradan gitmeyeceğim ki Urgot'tan cheese yemeyeyim diye beyler. Adam muhtemelen W açtı ya beyler. Açmamış. Ay anam. Adam E açmış ya. Flash atacağım. Tamam, o da flash attı. Çok kötü başladık. Aman EP. Jhin de yeni girmiş. Burada dive yemezsem her şey <coughs> güzel. İnşallah burada ölmem ya. Muhtemelen öleceğim ama ya beyler. Ne yalan söyleyeyim. Gözlerim ışık arıyor. Gecenin altında vursun ya. Ben atacağım ya base'i. Şöyle bir base alayım bakayım şurada. Jarvan behind'miş. Okey. Var mı? Birazcık early'de kötü başladığımız için beyler şöyle bir seçime gittim. Tamam. Fena değil. Fena değil beyler. Burada freezelersem gayet güzel aslında. Freezeleyemeyeceğim tabi ama birazcık tutabilsem aslında çok güzel olur. Farmım fena değil. Onun da flash'ı yok, benim de yok. TP'sini bakalım atacak mı? Şöyle bir tane varili koydum. Attı. O ne ya? Orada dedim ya wardlu diye babacım. Tam böyle devam beyler. Şu an çok güzel. Jarvan gank atmadı ama gene de beni rahatlattı beyler. Kalı kalı kasıyoruz ya. Kalı kasıyoruz. Waveline güzel. Şöyle bir adamın üstüne koşacağım beyler. Jungle buradaymış şeyi yapıyorum herife. Pressure yapıyorum. Psikolojik baskı yapıyorum ki şu an daha Jarvan kendini göstermedi ya. Hani her yerde olabilir Jarvan diye düşünüyor adam da. Hemen geri çıktı. Oo, bu kötü oldu. Ya. Şöyle bir W'yi içtim. Sheen'im de olmadığı için beyler takas yapmam çok zor. Tamam. Tamam, gene wave'i tuttum. Bir tane daha şöyle Q yedireceğim. Şu an yalnız ulti yersem ölebilirim biliyor musun? Gerçi adamın manası mı yoktu? Alayım ben burada base'i. Lane'i güzel toparladık beyler. Ana Skarner gitti çocuğa ya. Ah be. Helal lan sana. Helal lan sana. Gayet güzel oynadı. Skarner gelmeseydi orada iş yapacaktı bizim eleman bayağı. Burayı şimdi ufak ufak adama doğru pushluyor ya. Benim bunu bir reset aldırmam lazım. Şöyle bir tane şuna, bir tane buna.
Chill'liyorum. Buralardan adam bana E atabilir beyler. O yüzden şu tarafta oynuyorum. Aynen. Tam da dediğimiz gibi oldu. Pushladım, hemen çıktım beyler. Çünkü Skarner burada. Jarvan gördü adamı. Skarner'ı görmem lazım ya. Ondan sonra biraz daha böyle koşup Q atabilirim. Çok güzel. Bu bayağı huge'du beyler. Bu bayağı büyüktü. Böyle koştum, bir tane daha vurdum. Tamam. Bu şimdi bana bu yaptığım trade hem adamın TP'sini almamı sağlayacak hem de güzel bir reset almış olacağım. Flash'ları takasladık. Ha, gitmiyor. Gitmemesi de Skarner burada demek oluyor o zaman ama benim kimde mi bir soru bakayım. Bak adam gitmediği için bana plate vermiş oldu beyler. Hem de iki tane. Çok güzel oldu şu an. Adamın gitmemesi intti. Ağır. İki plate aldım. Wave'e güzel resetledim, döndüm. 20 CS öndeyim. Berbat başlamamıza rağmen. Ben TP'mi kullanmama taraftarıyım. Hem TP'sini aldık adamın, hem iki tane plate aldık beyler. Daha insan ne ister yani, yalan mı? İki plate aldım. Tamam, Skarner'ı da gördüm. Benim sürekli çalılara dikkat etmem lazım beyler. Yani Urgot E'sini yediğim an ölürüm çünkü. Ve flash'ım da yok. O yüzden safe oynuyorum. Tamam, öndeyim ama şu an Urgot'un birebir de çok güçlü olduğunu biliyorsunuz. Ama kulenin altına adamı itebilirsem kulenin altında daha rahat oynayabilirim. Adamı bayağı darladım bu arada. O ölecek. Öldü. Flash'ı da yok. Tamam ya, bu oyunu kazandık. Takım da çok iyi oynuyor beyler. Fark ettiyseniz takım 10 numara oynuyor şu an. Bir plate'li daha aldık kuleyi. 10 numara. Bugün ciddiyiz. Ya Twitch polisi geldi. Sen mevzuyu bilmiyorsun. Apar topar yayını kapattık koyayım. Bu Urgot beni hala öttürür beyler. Adam ama şey de ya burada değil. Oğlum şu Sylas efsane oynuyor ama ha beyler. Ya kanka Twitch Rivals vardı da ben takım kaptanıyım. Oyuncu seçiyorsun, böyle oyuncu havuzu var. Adamlar hani oyuncu seçme şeyini yapacakmış. Ben yokum piyasada. Valorant oynuyorum yayında. Adam dedi ki ya dedi oğlum dedi öyle şey mi olur dedi. Ananı s**eyim, Thresh'e tek attım lan. Thresh! <laughs> Gel. Birileri geliyor mu? Ben çıkayım ya buradan. Yoksa durup bir wave daha mı aldık? Twitch Rivals'ta varım. Kaptan olarak işte ben girdim. Ya benim de ilk tecrübemde yani kaptan olarak gitmem ilk tecrübemde. Bir de şimdi oradaki yabancı İngilizce falan konuşuyorsun. Benim İngilizcem de o kadar iyi değil ya. Yani çok zorlandım takımı kurarken. Ben varım, Kaan var. Diğer üçünü de İleride açıklayacağım ama diğer 3 kişi yabancı beyler. Yani Türk değil. Turnuvanın formatı böyle beyler. O bildiğiniz şey Rivals'ından değil. Hani kendi takımını alıp gidemiyorsun. Hani işte ben Berkay gelsin, Kaan gelsin, Logo gelsin, Furkan gelsin. Yapmalı Rivals değil. Bir oyuncu havuzu var. Orada işte herifler var. Oradan şey yapıyorsun. Ananı s**eyim, Thresh hook atmasa var ya. Götünde patlatmıştım onun varili. Ah be. Aha. Olur ya sala. Geliyorum. Onu öldürdük ya bence. Herif kaçtı. Hadi cin koyayım, bir tane W atacaksın kardeşim, 2 saattir onu bekliyorum ya. Adam geliyorum ping attı, W atmadı ya. Ne zaman Twitch Rivals? Valla tam bilmiyorum ya. Detaylarına hiç bakmadım ya. Barancım 5 lira. Abi sendeki bu çekileceğin sebebi nedir? Ben de bunu çözemiyorum. Estağfurullah Barancım ya. Ananın bir de ölsem var ya ne güzel olur. Arvadım öldüm. <laughs> Kolektör alayım ya bence beyler. Cloak of Agility, bir tane de Long Sword'u yağlayayım buna. Ya saç ektirmekten vazgeçtim ya. Saç ektirmekten vazgeçtim de. Dayanın geliyorum arvadınızı. Anam. Urgot varken de zor oluyor ha. Adam WB açıyor, illaki varile vuruyor. Biraz daha böyle kendi dibime atıp ikinci varile atmam lazımdı bence. Ne bir şey anlatıyordum. Ha benim ilk tecrübem olduğu için, bir de işte herifleri de pek tanımadığım için, bir de sonuçta şimdi Kaan da mid oynayacak veya ben mid oynayacağım ya da değişmeli oynayacağız. Hani bir de off rolümüz var ya ben ya Kaan. O yüzden muhtemelen pek bir şey yapamayacağız ama zevkli olur diye düşünüyorum. Sonuçta turnuva turnuvadır. Ama tecrübelendim mesela. Bir dahakine daha iyi organize olurum diye düşünüyorum. Diye düşünmekteyim. Ya sonuçta iyi oyuncular olacak benim karşımda. Özellikle top lane'ler bayağı iyiydi beyler. Werlip'ler, işte Tolkien'ler, hepsi Challenger, Mallenger. Öldü. Dank. Aa, gülle değmedi mi lan o p***ye?
Devamke. Öldüm. Aa, çok adamı küçümsedim ya. Top lane oyna babacım, anca öyle win geliyor. Top lane oynayacağım zaten ya. Ya top ya Kaan bir de bence midi benden daha iyi oynadığını düşünüyorum. Şu şeyi hatırlarsınız. Bizim Team Naru vs Team Elwind bir turnuva olmuştu ESL. Mesela Kaan gayet iyi mid lane oynamıştı orada. Hatırlıyorsunuz. Bir de Kaan eski mid lane ya. Bence mantığını birazcık benden her türlü daha iyi biliyordur diye düşünüyorum. Patron Tuna. Dedi ki güzel güzel dedi ürünler vereceğiz dedi. Abonelerine söyle dedi. Onun için aradım dedi. Yani burada ben size bunu anlatıyorum. Bu demek oluyor ki beyler yani abonelikleri hazırlayın. Çekiliş geliyorum demez. Bir anda gelir çekiliş. Koyayım Zoe'ye ne koydum lan, gördünüz mü? Kamera var gerçi, görememiş olabilirsiniz. Bence Sylas hak etti bunu.